Öyle mi? Bak sen. Hıh.
Korkuyorum Rüçhan Hanım. Geceleri uyku uyuyamıyorum. Bana bebeğime bir zarar verecek diye korkuyorum. Somer'e de bir kötülük edecek. Ben artık bundan eminim.
Bana hep bunlarla geliyorsun. Bırak zırlamayı. Söyleyeceğin bir şey varsa söyle açık açık.
Türkan'ı rezil ederek aslında size hedef aldı Rüçhan Hanım. Anlamadınız mı? Durmayacak bu adam. Somer'e de bir zarar...
Ne saçmalıyorsun sen? Nihat'ın Türkan'la ne ilgisi var ki?
O haberi yaptıran Nihat. Türkan'ı bu tuzağın içine çeken o.
Ne dedin sen?
Biz evliyken benim yüzümden gazetelere düşmüştü. İhanete uğradığı haberleri itibarını yerle bir etmişti. Bunun intikamını aldığını söyledi bana. Aynısını Kormanlar yaşayacak dedi. Somer bana ne yaşattıysa bin mislini yaşatacağım ona dedi. Rüçhan Hanım, lütfen bir şeyler yapın. Durdurun onu.
Sakın, sakın bundan Somer'e söz edeyim deme. Eğer arkasında Nihat'ın olduğunu bilirse Somer'i hiç kimse tutamaz.
Asla. Asla onu ateşe atacak bir şey yapmam ben. Ben Somer'i çok seviyorum. Biliyorsunuz o benim yüzüme bakmasa da hayatımın sonuna kadar beni affetmesini, bana ve çocuğumuza sahip çıkmasını bekleyeceğim.
Tamam, tamam uzatma. Uzatma, git şu adama göz kulak ol.
Ne yapacaksınız peki? Kurtaracak mısınız beni o hasta heriften? Rüçhan Hanım?
Sana Türkan'ın olayıyla bir ilgin var mı diye sordum. Yok dedin. Öğrendim. Bizzat sen tezgahlamışsın. Ben seni uyardım. Benim aile şerefimi kiparalık eden her kim olursa olsun bunun bedelini çok ağır öder dedim.
Rüçhan Hanım lütfen. Lütfen ben karnımda sizin torununuzu taşıyorum.
Sen o karnındakine güvenip fazla şımardın. Kendini bir halt zannetmeye başladın. Her şeyi yapabileceğini düşünüyorsun. Aptal! Oysa sana o gücü veren, o kudreti veren de bendim. Nasıl verdiysem öyle de almasını bilirim.
Bırak! Bırak! Bırak dedim! Bırak! Sakın! Bırak! Yaklaşma bana! Sakın! Sakın yaklaşma! Yaklaşma! Ne bana ne bebeğime dokunamayacaksın. Türkan yok senin karşında. Bize zarar veremeyeceksin. Duydun mu? Duydun mu? Buna izin vermeyeceğim. Buna izin vermeyeceğim asla. Asla!
Çok çaresiz kaldım Rüçhan Hanım. Size yemin ederim benim niyetim sizin itibarınızı gölgelemek değildi. Ben sadece Türkan'ı Somer'in gözünden düşürmek istedim. Ben bu kadar fazla zarara sebep olabileceğimi tahmin edemezdim. Rüçhan Hanım, lütfen, lütfen inanın bana.
Laf. Yalan yuva yapmış senin ağzına. Ben neyine inanayım? Senin yüzünden oğlum neredeyse birini öldürüyordu. Sen Nihat'la birleşip bana oyun oynadın. O küçücük aklınla yetmedi beni Nihat'a karşı kışkırtmaya çalıştın yılan!
Rüçhan Hanım,
Bir daha sakın benden izin almadan yanıma oturma.
Somer'i kaybetmemek için Türkan'ı tekrar kabul mü edeceksiniz? Ailesine gidip gerçekten özür mü dileyeceksiniz?
Sana hesap mı vereceğim ben?
Hani Kormanların gelini saymalıydım kendime?
Şşş. Kes sesini.
Anlık fikir değiştirmelerinize göre oynayamam ben. Kuklanız değilim.
Kukla gibi davranma o zaman. Kalk yanımdan. Çık.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.